Hepinize merhaba arkadaşlar. Bu videoda son sürüm erken iftar nokta A P K'yı deneyeceğim.
Orucunu açarken dua okuyor musun?
Evet.
Hadi oku.
Ve la ilahe illahu.
Artık saatlerce aç susuz kalarak oruç tutmanıza gerek yok. Kısa yoldan cennet A P K'nız hayırlı olsun.
Dikkat! Bu video kesinlikle yatırım tavsiyesi değildir. Erken iftar hilesi nokta A P K cehenneme tek yön gidiş biletiniz olabilir.
Öncelikle videoya like atan ve kanala abone olan kardeşlerime çok teşekkür ederim. Bildirimleri açık olmayanlar için beş saniye saygı vuruşu yapacağım. Günahsız sarhoş olma yöntemi buldum lan. Resmen olmayan beynimden zeka fışkırıyor. Hadi hemen kontrol edip bildirimlerinizi açın ve videoları anında izleyip ilk yorumu yapma fırsatını kaçırmayın. Açtınız mı bildirimlerinizi?
Evet.
Yalancının a- Neyse şu anda saat sabah sekiz. üç saat önce sahur yaptım ve açlıktan saati bile yiyebilirim. Hemen size istediğiniz zamanda nasıl iftar ve sahur yapacaksınız anlatıyorum. Çok basit. Bir davulcu bulup ona elli lira veriyorsunuz. O da gelip sizin kapınızda davul çalıyor. İstediğiniz zaman sahur yapabiliyorsunuz.
Senin kafanı s**.
İftar daha da basit. Gidip bakkaldan bir tane torpil alıyorsunuz. Sonra onu yakıp camdan aşağı atıyorsunuz. Ramazan topu gibi patlıyor ve kafanıza göre oruç açıyorsunuz.
Senin kafanı s**.
Şaka lan şaka. Sakın bunları denemeyin. Yoksa var ya cehennemde özel bir yeriniz olur.
Huriler nerede? Hemen geliyorlar.
Ha ben zaten cehenneme gideceğim. Bari din kardeşlerimiz önce iftar açsın hem de günaha girmesin diyorsanız. Bu yüce gönüllü TikTokçu mümin gibi hoparlörden bütün mahalleye ezan okutabilirsiniz. Hazırsanız şimdi bizzat benim olmayan beynimle bulduğum yöntemi anlatmaya başlıyorum. Unutmadan söyleyeyim, bu videoyu da benden Doruk Talha isimli takipçim istemiş. Eğer sizin de böyle yapmamı istediğiniz yaratıcı çok zeki fikirleriniz varsa hemen aşağı yorumlara yazın. Hepsini sırayla yapacağım ve yorumunuzu böyle ekrana yapıştıracağım. Dünya üzerinde insanlar farklı uzunluklarda oruç tutuyorlar. Mesela hey Siri, dünyada en uzun oruç nerede tutulur?
En uzun oruç yirmi beş saat otuz dört dakikayla Kuzey Kutbu'ndadır.
Lan geri zekalı Siri, zaten bir gün yirmi dört saat değil mi?
Bana inanmayacaksan soru sorma küçük beyinli.
Oha, Siri kevaşesinden bile atar yedik, iyi mi?
Peki Siri kardeş, en kısa oruç nerede tutuluyor?
En kısa oruç üç saat Mogadişu'daki Sazan köyündedir.
İşte bakın çok basit. Hemen telefonun konumunu ayarlayalım. Hey Siri, konumumu Magedişu olarak ayarla.
Eğer tahmin ettiğim şeyi yapacaksan günaha girersin.
Senden mi izin alacağım? Yapay gerizekalı. Çabuk dediğimi yap.
Tamam, Allah beni affetsin, konumunu Mogadişu olarak ayarladım.
Arkadaşlar yemin ederim orucun bug'ını buldum. Hem de günahsız, bansız ve haramsız. Ezan okunmasına sadece dört dakika var. İsterseniz bu dört dakikayı boşa geçirmeyelim ve artı bin I Q yurdum insanının kolay yoldan cennete girme yöntemlerini bir inceleyelim.
Sırat Köprüsü'nden koşarak geçerdim.
Koş lan koş koş koş. Zebaniler geliyor, çabuk. Bu yöntemin amacı ne acaba?
Günahlarım çok olduğu için köprünün yıkılacağını düşünüyorum.
Ha, adam çok zeki. Hızlı koşup köprüye verdiği ağırlığı minimuma indiriyor. Bence gayet mantıklı. Denenebilir. Cennete giremeseniz de cehenneme çok havalı bir giriş yaparsınız.
Her gün camiden ayakkabı çalıyorum cehenneme gitmek için.
Olayı çok yanlış anlamış. Direkt cehenneme giriş taktiği veriyor. Bakın bir de geri zekalı caminin mobesesine yakalanmış.
Cennete gidemeyiz abi biz.
Dünyada şeytana mı denk geldik? Cennete giriş vizesi süresiz iptal olduğu için böyle konuşması bence gayet normal.
Bir. Temiz ol.
Temiz mi ol? Ah, o zaman hemen banyo yapmalıyım.
C T R L altı R.
Ah, ah, bu nasıl taktik lan? Hemen deneyelim. Kontrol Alt R. Ah, oğlum şerefsiz yanlış tuş kombinasyonu vermiş lan. Direkt cehenneme geldim, yanıyorum.
Otobüse bineceksin, paranı vereceksin, gideceksin.
Kaptan, oradan bir tane bana cennete tek yön gidiş bileti versene. Ya adam konudan o kadar uzak ki cenneti otobüsle gidilen bir yer sanıyor. Aa, işte Mogadişu'da ezan okundu. Yapay geri zekalı haber veriyor. Hemen gideyim de oruç açma itemlerimi getireyim. Bakın işte vaz... Ay, güllacın suyunu döktüm. Neyse burayı koyacağım ama ha, kesmeyeceğim siz gülün diye. Bakın işte vazgeçilmez oruç açma itemlerim: güllübaç tatlısı ve Medine hurması. Bunun kilosu yüz doksan dokuz nokta doksan nokta dokuz lira. Allah'tan iki yüz lira değil. Yoksa alamazdım, param yetmezdi. Of, güllacın güzelliğine bakın. Aa, bol sütlü.
Sakın cehennemin kapısında zebanilere benim ismimi vermeyin. Ben de içeride olacağım. Yakalarsam ağzınıza s**. Fındığa bakın fındığa. <coughs> Oğlum lan sizin için gebereceğim ha. Videoya like atmayan varsa aranızda, unutanlar hemen gitsin aşağıdan like atsın. Neyse ne diyorduk? E, bakın çok güzel fındıklar da var içinde. Oha! Olmayan beynime çok güzel bir fikir daha geldi. Bir günde üç buçuk saatten yirmi dört bölü üç buçuk.
Aa, yirmi dört bölü üç buçuk. Aa, çalış çalış.
Günde dokuz kere oruç tutabilirsiniz. otuz günü yedi günde tamamlar ve keyfinize bakarsınız. Ya bu tatlıyı... Ay tükürdüm yine. <laughs> Ya bu tatlıyı sevmeyen varsa yemin ederim insan değil. Bakın şimdi size ağzımın içini göstermeye çalışacağım. Canlarım, sizin için son sürüm Cennet A P K'yı da yayınlayabilirim. Eğer cenneti garantilemek istiyorsanız hemen aşağı yorumlara gidin ve Cennet A P K'yı istiyorum yazın. Tabi bu tarz videoların devamı için aşağıdan like atmayı ve kanala abone olmayı da sakın unutmayın. Bir de videonun başında söylediğim gibi bildirimleriniz açık mı? Bir kontrol edin ve videoyu yükler yüklemez tek yön cennet biletini ilk alan siz olun. Oruçlu izleyen kardeşlerim kusura bakmasın. Ama güllaç o kadar lezzetli ki insana oruç bile bozdurur. Bir de sürekli yorumlara abi ne olur bir buluşma yap, tanışalım, gelelim senle konuşalım diyorsunuz. Oğlum siz salak mısınız lan? <laughs> Yemin ederim ben sizi de yerim. Oraya geldiğinizde kolunuzu bacağınızı ısıra ısıra yerim. Ne kadar da tatlıymışsınız. <laughs>